Bazı insanlar vardır, yaptıkları o kadar bariz hatalardır ki insan içinden şöyle der: yahu göz var, nizam var. Ama bir durun bakalım, acaba o laf öyle mi? Bugün gözümüzle gördüğümüz ama kulağımızla yanlış duyduğumuz bir deyimi masaya yatırıyoruz. Ve uyarıyoruz, bu bölüm biraz izan gerektirebilir. Göz var, tamam. Hepimizde var ama iş sadece görmekle bitmiyor. Çünkü burada bahsedilen düzen, yasa, sıra, dizi anlamındaki nizam sözcüğü <laughs> bu deyimde hiç yer almıyor. Buradaki doğru kelime izan olacak. Yani ne? Anlayış, kavrayış, sezgi, mantık. Hani deriz ya biraz izan be kardeşim, işte o izan. Ama biz ne yapıyoruz? Göz var, izan var demek yerine göz var, nizam var diyoruz. Çünkü bu hatalı kullanım bir hayli meşhur olmuş ve kulağımıza öyle yerleşmiş. Peki göz var, izan var ne demek? Sadece görmek değil, görüp anlamak, sezmek, tartmak demek. Hem gözle bakarsınız hem akılla süzersiniz. Bir mesele varsa ortada hemen yargıya varmaz, önce bir bakar, sonra düşünürsünüz. Çünkü insan sadece gözüyle değil, aklıyla da iyiliği kötülükten ayırabilir. Ama işte o izan dediğimiz sağduyu devreye girmezse verdiğimiz kararlar bizi hiç istemediğimiz yerlere götürebilir. Bir dahaki sefere birinin çok bariz bir hatasını gördüğünüzde yahu göz var nizam var demeden önce durun ve düşünün. Belki de ortada bir izan eksikliği olabilir. Unutmayın, sadece görmek yetmez. Biraz da anlamak, sezmek yani izan gerekir. Yoksa dil sürçmeleri peşinizi bırakmaz. Bir sonraki programda yeniden buluşuncaya dek yüzünüzden tebessüm, gönlünüzden huzur eksilmesin. Esen kalın.